Aa abi manzara çok güzel. Benim bir fotoğraf çeksene.
Geç çekeyim hadi. <laughs> Maymuna bak.
Abi ön kamera açık kaldı herhalde. Ama beklesene beni, ben de geleyim. Alışveriş merkezine almam gerekenler var.
Alışveriş merkezinde hayvan alıyorlar mıydı? <laughs>
Almıyorlar abi zaten, sen boşuna gelme.
Oha habere bak ya, zombiler dünyayı istila edeceklermiş.
Zombiler beyni yiyor abi, sen güvendesin merak etme.
Her yüzüne güleni dost sanma, her seviren diyeni.
Hiç senin seviyene inemeyeceğim şimdi.
Abi aşağıdan yukarı inilmez zaten.
Oo Ecrin hadi yine iyisin.
Ne oldu abi?
Baksana Türkiye'de ilk beyin nakli gerçekleştirilmiş.
<laughs> Var ya abi, eğer bir beyin nakline ihtiyacım olsaydı kesinlikle senin beynini isterdim.
Aferin sana, çok güzel tercih.
Kesinlikle. Çünkü kullanılmamış bir beyin tercih ederdim.
Issız duvarlarda yankılar var. Kendimi unuttum, sen de bırak.
Belki yemek yiyoruz anneciğim, hadi.
Anne ben dışarı çıkıyorum ya. Zaten baksana Ecrin'den bana yer kalmamış. Benimkini de ye bari. <laughs>
Vallahi burada bir kişilik yer var da o kişilik sende var mı bilemem.
Efkar bastı hepimizi. Kervanı dizi dizi olsun. Ecrin nereye gidiyorsun?
Pelikan'a gidiyorum abi, çok üşüdüm ya.
Bırakayım seni.
Bıraksana abi.
Hadi bıraktım.
Hadi bıraktım.
Freed from desire, mind and senses purify it. Freed from desire, mind and senses purify Freed from desire. Mind and senses purify it. Freed from desire.
Abi bırak işte, yapamıyorsun, zorlama.
Tamam lan, son kez deneyeceğim. Yapamazsam gideceğim Daffy'ye aldığımız köpek mamaları var ya, onları yiyeceğim.
Abi bir dakika bir dakika. E sen şimdi yaparsan aç mı kalacaksın?
Left me alone in dark and made a pain just like a shark. There's no need for talking. Don't get tired for explaining. Nothing will be the same again. And our love never will begin.
Ecrin hadi hazır mısın? Çıkalım artık.
Abi bekle biraz ya, makyaj yapıyorum.
Senin makyaja ihtiyacın yok ki.
Ya canım abim benim.
Senin estetik ameliyatına ihtiyacın var.
Abi karnım çok acıktı ya. Şuradaki kafede bir şeyler ısmarlayayım da karnımızı doyuralım.
Açlıktan ağzın kokuyor, cebinde 5 kuruş para yok, şu pahalı mekanda bir şey ısmarlayacağım. Tamam, inandım inandım.
Abi sen böyle dalga geçiyorsun da seni paramla satın alırım.
E o kadar param var, zenginsin yani.
Paramla satın alırım derken o benim zenginliğimden değil, senin ucuzluğundan yalnız. Baba saçımı kestirdim, nasıl olmuş?
Sen dön bakayım. Maymuna dönmüşsün. <laughs>
O zaman şimdi de babama döneyim. O zaman şimdi de babama döneyim.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin?